Mustafa'm?
Hazırlığını yap anne. Gidiyoruz.
Nasıl? Nereye?
Babamla konuştum. Birlikte gitmemize izin verdi. Edirne Sarayı'na gideceğiz. Bundan sonra ağlamana, üzülmene izin vermeyeceğim. Kim seni üzerse karşısında beni bulacak.
Aslan oğlum benim. Mustafa'm, İbrahim Paşa seni bekliyor.
Sizi çok özleyeceğim.
Mehmet, Mihrimah, siz içeriye geçin. Sen de bana mı veda etmeye geldin?
Veda etmiyorum.
Yorma kendini. Yıllardır bir işe yaramadı.
Bu kibir seni bir gün yakıp yok edecek.
Çok çabuk pes ettin. Biraz daha dayanacağını düşünmüştüm.
Üzülme sen. Buraya çok daha güçlü döneceğim. Zira tahtın en kuvvetli adayı benimle birlikte olacak.
Gel Mahidevran.
Validem, sultanım, gitme vakti geldi.
Yolunuz açık olsun. Aman dikkat et Mustafa'ya.
Artık yanımda bir çocuk değil. Gerçek bir erkek var validem.
Ben de bu yüzden söylüyorum ya, gözünden bile sakın onu.
Sultanım.
Bekle bizi Mahidevran. Baharda geleceğiz. Birlikte döneceğiz saraya.
Gel hadi. Sakın kendini yenilmiş sayma. Sana söz veriyorum. Hürrem bu yaptıklarının bedelini ödeyecek. Hem de en ağır şekilde.
Bağışlayın benim validem, lakin bu lafları çok duydum. Netice hiç değişmedi. Bedel ödeyen hep ben oldum.
Henüz hiçbir şey bitmedi Mahidevran. Aksine savaş yeni başlıyor. Hadi şimdi git. Uğurlar olsun. Vakti geldiğinde seni çağıracağım.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Sultanım, yolunuz açık olsun.
Sağ olun paşam.
Annen sana emanet.
Gerekli tedbirler alındı mı?
En üst düzeyde muhafaza edilecekler.